Nasıl yani? Nasıl yani? Sen şimdi Onur'u evliliğe zorlamak için mi hamile kalmışsın? Böyle mi dedi yani?
Ya ona benzer bir şey söyledi ama ya ben abarttım galiba.
Ya o kendine baksın bir kere ya. Allah Allah, seni böyle mutlu gününde bile üzebiliyor yani.
Ben Onur'a sert çıktım biraz Filiz.
Altında mı kalacaktın yani? Pabuç gibi dili var. Onca laf. Ay sinir oldum. Hem suçlu hem güçlü yani. Ayrıca bir şey sorabilir miyim? Sizin yani bu durumda olmanızın sebebi kim?
Onur.
Onur değil mi? Onur. Onur tabii. Hatırlatmak isterim. Senin bu tatil sandığın şey aslında terapistin verdiği bir ödev. Tırnak içinde söylüyorum. Boşanma davası.
Uf. Filiz, ben bu olup biteni bir sakin kafayla düşünmek istiyorum.
Düşün tabii kankicim. Düşün. Düşün.
Ne yapıyorsun şimdi? Sakinleşiyorsun. Sakin ol Onur. Sakin. Şu temiz havayı bir içine çek. Sakin ol. Bak hiç sesi soluğu çıkıyor mu bak. Çıkmaz tabii. Çıkar mı? Niye? Çünkü Lale Hanım burnundan kıl aldırmaz. Çünkü Lale Hanım her zaman haklıdır. Her zaman. Her zaman. Arama zaten ya. En iyisi uzak kalmak senden. Bastım geldim buraya. En iyisini yaptım. Arama. Zaten arasan ne olacak? Açacak mıyım? Arasan da açmıyorum. İstersen bir ara. Ara da gör. Hatta kesin çözüm. Hadi bakalım. Ara arayabiliyorsan. Hatta şimdi ara. Ara orada, telefon orada.
Arayacağım, aramayacağım. Arayacağım, aramayacağım. Arayacağım, aramayacağım. Arayacağım, aramayacağım. Arayacağım, aramayacağım. Arayacağım.
Arayacağım.
Of Onur ya. Ne güzel, her şey çok güzel gidiyordu. Niye böyle oldu şimdi? Hani biz her şeyi birbirimize söyleyecektik zaten. Bunda bir problem yoktu ki. Benim dilime eşek arısı soksaydı ben onları söylemeseydim ama. Uf, Onur ya. Akşam oluyor ya. Neredesin? Telefonumu kapatmış. Kim bilir nasıl kızdı bana. Ama ben senden özür dileyecektim. Telefonun açık olsaydı ben senden özür dileyecektim şimdi.
Yani 6 ay sonra her şey çok farklı olacak.
Evet öyle olacak.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Etsene.
Yani her şeye rağmen içimde atan minik bir kalp var. Sanki bir şey eksikmiş ve o olduğu için şu anda her şey tamammış gibi hissediyorum. Yani kim bilir doğduktan sonra kucağıma aldığımda neler hissedeceğim. O yüzden ne olursa olsun çok mutluyum.
Lale. Daha da mutlu olacaksın.
Biz zaten boşanmak üzereydik. Yani her şeyin bir anda güllük gülistanlık olmasını nasıl bekleyebilirsin? Ne dedik birbirimize? Birbirimizi tanıyacağız. Ben de seni tanımak için aklıma geldiği için böyle bir soru sordum. Uzatmayalım.
Ben mi uzatıyorum Lale? Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Benim sana bilerek hamile kalıp beni evlenmeye zorladın demem gibi bir şey bu.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Biliyorum yapmadığını, o yüzden de sana bu soruyu sormadım.
Aklına gelmiş işte.
Of Lale ya.
Ya benim seninle evlenmek için kurnazlık yaptığımı düşünmüşsün.
Saçma. Gerçekten çok saçma. Ne yapıyoruz biz ya? Niye ayrı ayrı yerlerdeyiz?
Ah arkadaşım, ah Lalem, ağlama ama beni de ağlatacaksın.
Nasıl ağlamayayım ya? Dün gece her şey çok güzeldi.
Her şey hallolmuşken bir anda oldu diyorsun yani.
Evet. Her şey rüya gibiydi.
E kızım, madem rüya gibiydi, bir cimcikliyeydin ya. Bir cimcik ataydın, hep görüyoruz romantik komedilerde. İnsanlar mutluyken cimcik atıyorlar, gerçek mi rüya mı diye. Al sizinki rüyaymış işte.
Erol'cum lütfen ama. Allah Allah. Lale'cim belki de diyorum ya Onur'la böyle biraz ayrı mı kalsanız size daha mı iyi gelir?
Ya biz aslında böyle karşılıklı oturup insan gibi konuştuğumuzda bir sorunumuz kalmıyor ki, bizim hallediyoruz.
Da işte karşında insan varsa.
Heh, heh. Zaten biz seni yalnız bırakmayacağız. Seni yalnız falan bırakmıyoruz biz. Bizimle geliyorsun yani sen.
Ya tamam. Hadi ne olur çıkalım gidelim artık buradan. Ben duramayacağım daha fazla.
Ben arabayı hazırlıyorum. Terk edelim havayı. Yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Aşkım geliyorum, tamam merak etme. Geliyorum yanına. Merak etmişsindir şimdi beni. Geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.